Yarrağı yiyeceğiz. Balonda attı mı yarrağı yedik. Bak ben söylüyorum hacı. Ama şöyle bir kartopu tutsun. Tamam, kartopu tuttu. Ateş ruhu. Ateş ruhu. Vurdu. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Orospu çocuğu balon da ölse. Diğeri de iş görüyor. Anasını sikim ben böyle kartın ya. Adam daha yeni minyon çıkarıyor ya. İşte gel de böyle orospu çocuklarına karşı kazan. Kazanamazsın amına koyayım tabii ki. Şimdi adam
Let's make this
ne açacak? Adam alıştı amına kodumun oğlu. Aynı şeyleri ata ata. Şuradan şunu yese. Bak şimdi. Harbi de şimdi ama yarrağı yedik.
You want to win the crown from me?
Balonla ile ilgili her sikimi harcadık amına koyayım ya. Dur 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 dur. Lütfen gelme dur. Dur amına koyayım dur. Gelme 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 gelme, anasını siktiğimin oğlu. Dur. Dur oğlum, niye hızlı geliyor? Dur anasını Dur. Dur dur. Oğlum ya. Vurmasa bile benden fazla nasıl hasar veriyor bu siktiğim ya? Aha aha aha. Ne oluyor lan? Aha. Vur lan okçu. Helal lan. Tamam tamam. Şu anda var ya gayet okey gidiyoruz amına koyayım. İlk de abi ya ben niye domuz alıyorum? <laughs> Neyse güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Domaltacağız. Onun anasını sikeceğim. Bekle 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 bekle. Şu anda savunma yapsak kazanıyoruz değil mi? Savunma yapsak kazanıyoruz da savunma kim yapacak amına koyayım? O da var. Buz ruhunu şöyle atsak. Kar topunu şöyle atsak. Şunu savunsak. Ama onun vurmaması lazım hacı. Onun hiçbir şekilde vurmaması lazım. Tamam, şu anda aslında çok güzel gidiyoruz. Adamı sağdan hani şaşırtsak, tamam mı? Şöyle kolpadan şaşırtsak. Ondan sonra amını yurdunu böyle siksek mesela. He? Orospu'nun çocuğu. Sen kimle taşşak geçtiğini sanıyorsun he? Sikip sikip çoğaltırım seni böyle. Orospu'nun çocuğu. Baba 9K ve nihai olma yoluna gidecek. Bekle, ilk başta 9K, sonra mücadelede devam edeceğim. Amını siktiğim. Domalttım. Orospu çocuğu.